Sen en kısa zamanda çıkacaksın buradan, tamam mı? Evine döneceksin, çocuklarına döneceksin, bana döneceksin.
Bak ben hep sendeyim. Seninleyim. Ben buradan çıkana kadar güçlü kal, olur mu?
Nerede babam Selma anne? Nasıl bırakırsın onu? Hani getirecektin?
Bu silah nereden ve nasıl temin edildi? İzini sürebilirsek Taner'i de kurtarırız.
Peki nasıl bulacağız ki onu?
Köpek burnu vardır bende. O silahın da kokusunu alacağım. Şakkadanak dakikasına bulacağım evelallah.
Adeta Taner'i kurtarmak için kanımızın son damlasına kadar savaşacağız dercesine.
Hadi yürüyün. Hadi. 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 Hadi.
İnsanı terbiye eden söz değil, haldir. Ceza değil, sevgidir. Sen bu sevgiye hiç başvurdun mu? Çocuklarına her şeyin anahtarının sevgi olduğunu öğrettin mi?
Gönül Dağı Cumartesi günü T R T bir'de.